Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dokuzuncu sınıf sağlık bilgisi ve trafik kültürü videomuzun konusu hijyen. Daha önce de belirttiğimiz gibi insan haklarından bir tanesi de sağlıklı yaşama hakkıdır. Doğuştan kazanılan sağlıklı yaşam hakkımızı sağlayabilmek için ise başta temizlik olmak üzere beslenme, barınma, korunma gibi ihtiyaçları düzenli karşılamak gerekmektedir. İnsan doğumundan ölümüne kadar geçen süre zarfında diğer organizmalar ile ortak bir yaşam alanını paylaşmaktadır. İstemli istemsiz temas halinde olduğumuz bu organizmaların bazıları enfeksiyonlara neden olabilmektedir. Bundan korunmanın yolu ise temizliktir. Sağlığa zarar verecek ortamlardan korunmak için yapılacak uygulamalar ve alınan temizlik önlemlerinin tümüne hijyen diyoruz. Sağlıklı yaşamın temeli olan hijyen kişisel temizlik ile başlar. Kişisel temizlik ise küçük yaşlardan itibaren ailede ve okulda öğrenilir. Kişinin kendi sağlığı ve toplum sağlığını koruması adına öğrenilen bu kuralları her daim uygulayıp alışkanlık haline getirmesi gerekir. Peki kişisel temizlik uygulamaları nelerdir? Öncelikle herkes kendi temizliğinden sorumlu olduğunun bilincinde olmalıdır. Özellikle el temizliği en önemli hijyen kurallarındandır. Dışarıdan eve her gelindiğinde, yemeklerden önce ve sonra, tuvaletten önce ve sonra eller su ve sabunla yıkanıp kurulanmalıdır. Sadece el yıkamak yeterli değil. Bunun yanında uykudan önce ve uykudan kalkınca yüz mutlaka yıkanmalı, sık banyo yapmak alışkanlık haline getirilmelidir. Gün boyunca çorap ya da ayakkabı içerisinde terleyen ayak, e, ayaklarımızın sağlığı için her akşam yine düzenli olarak ayaklar da su ve sabunla yıkanmalıdır. Yine gün içerisinde her tür bakteriye maruz e, kalındığı için çamaşırlar her gün değiştirilmeli, akşam yatarken pijama ya da gecelik giyilmelidir. Gün içerisinde mahrum olunan tozlardan e, arındırmak için ise saçlarımızı her gün taramalı, gerekli görüldüğünde yıkamalıyız. Ağız sağlığımız içinse dişler günde en az iki defa fırçalanmalıdır. Gün içerisinde en çok kirlenen ve en çok mikrop barındıran organımız ellerdir. Özellikle bulaşıcı hastalıklardan korunmak adına el hijyenine çok dikkat edilmelidir. Bu nedenle ellerin düzenli olarak yıkanması önemlidir. Fakat sadece su ile yıkamak yeterli değildir. Peki doğru el yıkama nasıl olmalıdır? Olanak bulunan her ortamda eller akarsu altında ıslatılmalı, sabunlanmalıdır.
El sırtı, avuç içi ve parmak araları köpükle kaplanarak yirmi saniye boyunca yıkanmalıdır. Akan su altında iyice durulanmalıdır. Kişiye özgü havlu, kağıt havlu ya da kağıt mendil ile kurulanmalıdır. Kurulama olanağı yoksa havada kurumasını beklemek gerekmektedir. Peki ellerimizi ne zaman yıkamalıyız? Aslında gün içerisinde çeşitli saatlerde, her aklımıza geldiğinde, her zaman temiz olacak şekilde eller yıkanmalıdır. Bunun dışında yemeklerden önce ve sonra, yemek hazırlamadan önce ve sonra, diş, ağız, yüz, göz temizliği yapmadan önce, tuvalet gereksiniminin giderilmesinden önce ve sonra, kirli, tozlu bir işi tamamladıktan sonra, dışarıdan eve, işe ya da kapalı herhangi bir ortama gelindikten sonra, hasta olan bir yakınımızı ziyaretten sonra mutlaka ellerimizi yıkamalıyız. El temizliği ile ilgili bir uyarıda daha bulunalım. Kalıp sabunlar tıpkı havlu gibi kişisel temizlik aracıdır. O nedenle toplu yaşanılan yerlerde mutlaka sıvı sabun kullanılmalıdır. Su ve sabun bulamadığımız alanlarda ise el temizliği için ıslak temizlik mendillerinden faydalanabiliriz. Tırnaklarımız da tıpkı el gibi çabuk kirlenir. Et ve tırnak arasında kolaylıkla yağ ve kir birikebilir. Bu durum ise mikropların barınabilmesine olanak sağladığı gibi bağırsak parazitleri de yumurtalarını tırnak aralarına bırakabilir. O nedenle tırnaklar düzenli olarak kesilmeli ve de te- e, temizlenmelidir. Banyo yaparken tırnak fırçası ile fırçalanmalıdır. Tırnaklar yenmemeli ve tırnak etleri koparılmamalıdır. El tırnakları yarım ay biçiminde, ayak tırnakları ise düz şekilde kesilmelidir. Giysilerimizin dışında kalan yüz ve boyun bölgesi oldukça sık kirlenen bölgelerimizdendir. O nedenle her gün temizlenmelidir. Sabah kalkınca ve akşam yatmadan önce yüz ve boyun bölgesi su ve sabunla yıkanmalıdır. Yüz temizliği için cildin doğal yapısına uygun sabunlar kullanılmalıdır. Kulak temizliğinde de dış kulak yolunu zedelememek için dikkatli davranılmalıdır. Öncelikle kulakların arkası ve kulak kepçesi kıvrımlarında biriken kirler su ve sabunla temizlenmeli, ardından kağıt havlu ya da peçete ile iyice kurulanmalıdır. Kulak içerisine temizlik amaçlı herhangi bir cisim sokulmamalıdır. Pamuklu çubukların iltihaplanmalara ve kulak yolu zedelenmelerine yol açabileceği unutulmamalıdır. Burnumuzda bulunan pek çok mikrobun el yolu ile ağız ve sindirim sistemine bulaşarak pek çok hastalığa neden olduğu unutulmamalı ve bu nedenle burun temizliğine de gerekli özen gösterilmelidir. Her sabah ve akşam yatmadan önce burun su ile sümkürerek temizlenmelidir. Burun temizliği için kişi yanında sürekli kağıt mendil bulundurmalıdır. Unutulmamalıdır ki burun karıştırmak mikropların yayılmasını kolaylaştırır.
Kişisel temizlik alışkanlıklarımız birçok deri hastalıkları ve istenmeyen vücut kokularını da önler. Özellikle kıl köklerinin yoğun olduğu bölgelerde istenmeyen kokular oluşur. Bunun en yoğun olduğu bölge ise koltuk altlarıdır. Buradaki ter salgısı mikroorganizmaların üremesine neden olur. Her gün banyo yapılamadığı durumlarda koltuk altı önce sabunlu bir bezle, sonra su ile iyice silinmeli ve temizlenmelidir. Koltuk altı temizliği esas olarak banyo ile olmalıdır. Sonrasında bir deodorant veya ter önleyici uygulanabilir. Deodorantların temizleyici araç olmadığı, sadece kokuyu maskelediği de unutulmamalıdır. Saçlar da baş derisindeki kıl köklerinden uzayarak büyüyen kıllar olduğu için sağlığı etkileyen parazit ve enfeksiyonlara açık bir bölgedir. Sağlıklı saçlar için haftada en az iki kez yıkanması gereklidir. Saç derisi yağlı ise daha sık yıkanabilir. Şampuan seçiminde niteliği bilinmeyen maddelerden kaçınmak gerekir. Saçlar her gün taranarak kir ve tozdan arındırılmalıdır. Yıkamadan sonra saç nazikçe taranmalı, yumuşak bir havlu ile kurutulmalıdır. Saçta kepeklenme varsa ve iyi bir saç bakımı ile önlenemiyorsa mutlaka he-, e, hekime danışılmalıdır. Saç temizliğinde kullanılan araçlar kişisel olmalı ve sık sık sıcak su ve sabun ile temizliği yapılmalıdır. Ayak temizliği ve bakımı düzgün yapılmadığı takdirde mantar gibi alerjik hastalıklara, tırnak batmaları ya da nasırlara neden olabilmektedir. O nedenle her akşam ayaklar düzenli olarak su ve sabunla yıkanmalıdır. Her yıkamadan sonra parmak araları havlu, hatta saç kurutma aracı ile iyice kurutularak mantar enfeksiyonlarının oluşması önlenmelidir. Çoraplar her gün değiştirilmeli ve özellikle pamuklu çorap tercih edilmelidir. Tırnak bakımı da düzenli olarak yapılmalıdır. Sindirimin düzgün çalışması adına çocukluktan itibaren düzenli tuvalet alışkanlığı kazın-, kazandırılmalıdır. Bunun yanı sıra tuvalet sonrası beden temizliği çok önemlidir. Çünkü dışkının her milimetre küpünde milyarlarca bakteri bulunur. Bunlar bağırsaktan atılmış olsa da herhangi bir şekilde vücudumuz iç ortamı ile tekrar temas etmeleri halinde hasta olmamıza neden olurlar. O nedenle bu noktada temizlik çok önemlidir. Tuvalet sonrası temizliğinde su ve tuvalet kağıdı kullanılmalıdır. Özellikle kadınlarda vajina girişine mikrop bulaştırmamak için mutlaka önden arkaya doğru yapılmalıdır. Dışkılama sonrası temizlik yapılırken ellere mikrop bulaştırılmamalıdır. Dışkılama sonrası temizlikte doğrudan eller kullanıldığında kirlilik öyle artmaktadır ki etkili yıkama ile dahi eller tam olarak temizlenememektedir.
Dışkılama sonrasında ilk temizliğin gözle görünür bir kirlilik kalmayıncaya kadar yinelenerek her seferinde kuru, temiz tuvalet kağıdıyla, daha sonra yine el değirilmeden fışkıran suyla ya da ıslatılmış kağıtla yapılması ve bölgenin tuvalet kağıdı ile kurulanarak temizliğin bitirilmesi en uygunudur. Bu işlemden sonra mutlaka eller etkili bir şekilde yıkanmalıdır. Ortak kullanılan tuvaletlerde ise hijyene daha fazla dikkat edilmeli, oturma yeri için kişisel e, örtüler kullanılmalı, tuvalet öncesi ve sonrası sifon mutlaka çekilmelidir. Deri yüzeyinde biriken kirler, mikroplar, dökülen yüzeysel hücrelerin temizlenmesi için sık sık banyo yapmak gerekir. Mümkün olduğunca sık sık su ve sabun ile banyo yapılmalıdır. Sıcak su ve sabunla deri ovularak kir akıtılmalıdır. Yine banyo sırasında kullanılan sabun, lif, kese ve banyo sırasında kullanılan havlu kişiye özel olmalıdır. Her banyo sonrası temiz iç çamaşırı ve temiz giysi giyilmelidir. İklim koşullarına, çalışma koşullarına ya da bulunulan ortama göre giyinmek uygun giyinmektir. Sağlıklı olabilmek için ortam koşullarına uygun giyinmek gerekir. Giysilerin hijyenine önem verilmeli, sıklıkla kıyafet değiştirilmelidir. Özellikle iç çamaşırları ütülü olmalı ve her gün değiştirilmelidir. Giysilerin üretildiği materyallerin ise alerjiye neden olmayan, teri emebilen, hava dolaşımını engellemeyen türde olmaları önemlidir. Ayrıca kullandığımız giysiler serbest harekete elverişli olmalıdır. Hayatlarımızı sağlıklı sürdürebilmek için kişisel temizliğin önemli olduğunu, e, olduğuna değindik. Peki kişisel temizlik malzemeleri nelerdir? Kişisel temizlik malzemeleri kesinlikle ortak kullanılmaması gereken malzemelerdir. Bunlar sabun, banyo lif ve süngerleri, kese, diş fırçası ve diş macunu, tarak, fırça, havlu, tıraş bıçağı, tırnak makası, çorap, terlik gibi eşyalardır. Bunların ortak kullanımı mantar gibi alerjik hastalıklara, kan yoluyla bulaşabilen hepatit ya da AIDS gibi daha ciddi hastalıklara yakalanmamıza neden olabilmektedir. Dövme yaptırma, kulak burun deldirme gibi işlemler günümüzde çok popüler olmasına karşın sağlığımıza bir takım zararları olduğu da unutulmamalıdır. E nelerdir bu riskler peki? Kimyasal ve zararlı boyalarla yapılan dövmeler cilt kanserine neden olabilir. Tetanoz, herpes virüsü, hepatit B ve C gibi bulaşıcı ve ciddi risk taşıyan hastalıklara yol açabilir. AIDS ve frengi gibi hastalıkların bulaşmasına da sebep olabilir. Ayrıca vücutta alerjik reaksiyonlara yol açabilmektedir. Dövme, yara izi oluşumuna ve lenf bezi iltihabına da neden olabilmektedir. Metalik madde içeren bazı dövmelerin M R çekimlerinde şiddetli ağrıya yol açtığı da kanıtlanmıştır.
Kulak, burun ve kaş deldirmelerde de durum oldukça tehlikeli ve zararlıdır. Takı takılan bölgelerde ağrı, şişlik, kızarıklık olabilir, enfeksiyon riski fazlalaşır ve o bölgelerde doku zararları görülebilir. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi için bir takım temel ihtiyaçları vardır. Bu temel ihtiyaçlarından biri de su ve besin ihtiyacıdır. Fakat hijyen kurallarına dikkat edilmediğinde besinlerde üreyen zararlı mikroorganizmalar hasta olmamıza neden olurlar. Su ve besin yoluyla tifo, kolera, bağırsak parazitleri, hepatit A, dizanteri, brusella gibi hastalıklar oluşabilir. O nedenle besin tüketiminde hijyen kurallarına dikkat etmek gereklidir. Peki bu noktada dikkat etmemiz gereken hijyen e, kuralları nelerdir? Temizliğinden emin olmadığımız su kesinlikle içilmemelidir. Suyun temizliği ile ilgili şüpheli bir durumda su kaynatılmalı ve filtre edilmelidir. Besinler satın alınırken tarihi geçmemiş, sağlam, bozuk olmayan ve kaynağı belli yani güvenilir yerden alınan gıdalar tercih edilmelidir. Besinler alındıktan sonra uygun saklama koşullarında muhafaza edilmeli, kesinlikle bozuk, küflü gıdalar tüketilmemelidir. Sadece besinlerin değil, besinlerin hazırlandığı mutfak ve yemek yenen ortamında temizliğine özen gösterilmeli, aynı şekilde saklama ve hazırlama sırasında kullandığımız araçlar da temiz olmalıdır. Sebze ve meyveler üzerindeki toz, toprak ve ilaçlardan arındırılmaları için normal yıkama işleminden sonra sirkeli suda bekletilmeli ve tekrar durulanmalıdır. Güvenli yani sağlıklı besin, besleyici değerini kaybetmemiş, fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik açıdan temiz, bozulmamış besinlerdir. Besinler fiziksel, kimyasal ve biyolojik yollarla kirlenebilmekte ve sağlığımızı e, tehdit edebilmektedirler. E, besin güvenliğini sağlamak için ise kişisel hijyen, besin hijyeni ve araç gereç hijyenine dikkat edilmeli, tüm kurallara uyulmalıdır. Kendimiz ve çevremizdeki herkesin sağlığını koruyabilmek için her zaman beden ve besin hijyeninin yanında çevre hijyenine de dikkat edilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Çevremizi korumak için çöp torbalarının ağızları kapatılarak çöp kutularına atılması gerekmekte. Teneke, cam, pil ve kağıt gibi geri dönüşüm geçirebilen maddelerin geri dönüşüm kutularına atılması gerekmekte. Tuvaletler temiz kullanılmalı, sokaklara çöp atılmamalı, tükürülmemeli, fabrikaların baca çıkışlarına filtre takılmalı, ormanlar ve denizlere atık bırakılmamalı, kısacası tüm doğamız korunmalıdır. dokuzuncu sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü dersinin diğer videolarını izlemek için ekrandaki oynatma listesine tıklayabilir, bizi blog ve Twitter'dan takip edebilirsiniz.
Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.